Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى.
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ehazallahu misaqallezine utul kitabe letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûne fenebezuhu. Sefa Daş'tan, yaşım 48. Görme yetim hocam 20 yaşından sonra kaybettim. Yavaş yavaş. %1, 3, 5 oldu. %98'de geldi. Bundan 5 sene önce Mehmet Nuri hocamla tanıştım. Ve hiçbir kodlama bilgim yoktu hocam. Her şeye sıfırdan başladım. Yani bu istek hocam, tamamen istek. Hani bu lafla sözle olacak bir şey değil. Hani yeter ki istemek lazım. Üstüne düşmek lazım. Yani çok farklı bir ortam hocam. Çok acayip yani bu lafla sözle anlatılacak bir şey değil.
Ahmet Ferit, soy ismim Çok. 19 yaşındayım. Doğuştan görme engelliyim. Daha ilkokula başladığımız zamanlarda Mehmet Nuri Hoca ile tanışmıştım. Sonra derslerden dolayı pek yapamıyordum, edemiyordum. Sonra ortaokula geçtim. Onu Kahramanmaraş'ta okudum. Ertuğrul Gazi Görme Engelliler Ortaokulu'nu. Sonra lise burada Muhammed İkbal Anadolu İmam Hatip'i okudum, bitirdim.
Hafızlığı da dinleyerek ezberledim zaten birçoğunu. Yavaş yavaş şu an ellerimle de okuyorum, ezberimle de tekrar yapıyorum. Ailemin de bu konuda katkısı oldu. Müftülüğe başvurduk. Tekrar kurs açıldı bu yılda.
İsmim Yasin, soyadım da Muarravi. Kendim Suriyeliyim. Türkiye'ye 2016'da geldim. Mehmet Hocam'la 2018'de tanıştım. Mehmet Hoca'nın sayesinde Braille Kur'an-ı Kerim'i çözmeye başladım. Ben Braille'i hiç bilmiyordum. Türkiye'ye geldiğim zaman da Braille'de bilgim sıfırdı. Braille'in ne olduğunu bilmiyordum. Mehmet Hoca sağ olsun öğretti, sıfırdan başlattı. Şu anda da çok şükür 2024'te Ekim'in ortalarında kursumuz açıldı. Çok şükür de şu anda Kur'an-ı Kerim'i rahat bir şekilde okuyorum. Tabii ki de ailem de destek oldu. Ailemin desteği çok büyüktü. Ben de hafızlığa çok istekliydim. Çok şükür de bu isteğime geldim.
İsmim Yusuf, soyadım Çelik. 19 yaşındayım. Malatya İnönü Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı lisans öğrencisiyim. Ayrıca Anadolu Üniversitesi Ön Lisans İlahiyat bölümünde de okuyorum. Burada hafızlık yapıyorum. Kur'an-ı Kerim'e ben Mehmet Nuri Hocam'la beraber başladım. Bir fuardaydım. Bir müzikal bir programda görev alırken bir stand verilmişti kendisine. Orada tesadüfen tanıştık ve o günden bugüne kendisi sağ olsun beni bu konuda eğitti. Müftülüğümüzün açmış olduğu, müftülüklerimizin açmış olduğu ve Diyanet'in bizlere sağlamış olduğu imkanlar dahilinde açılan kurslarda, açılan kursların ilk öğrencisiyim aynı zamanda. Yoğunluğuma rağmen buraya gelip hafızlığımı tamamlamaya çalışıyorum. Şöyle ki bu kurs gerçekten büyük gayretlerle açıldı. Çok çok büyük gayretlerle açıldı. Hem hocama hem de müftümüze çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Cebrail Kurel Kur'an kursu. Yani şu anda bu sınıfın yine açılmasında emeği geçen bu kursumuzun müdürü Hamit hocama da çok çok teşekkür ediyorum. Biz burada 4 kişiyiz arkadaşlarımla ve benle beraber. Ben aralarında hafızlık sistemine erkenden dahil oldum. Çünkü dediğim gibi yaz Kur'an kursunun açılan ilk yaz Kur'an kursuyla beraber ben bu projenin ilk öğrencilerinden olduğum için bu bana ayrı bir avantaj sağladı.
İsmim Hüseyin Bayrak, Yeşilyurt İlçe Müftüsü olarak görev yapmaktayım. İlçe Müftülüğü olarak bizim hafızlık kurslarımız var. Hem kızlara yönelik hem erkeklere yönelik. Bu kurslarımız normal görme engelli olmayan, dezavantajlı olmayan öğrencilerimize yönelikti. Ancak baktık ki bu anlamda bir ihtiyaç var. Görme engelli vatandaşlarımıza da dokunmak istedik. Bu hizmeti sunmak istedik. Bundan dolayı bir sınıf açtık. Açtığımız bu sınıfta şu anda 4 tane öğrencimiz dokunarak Braille alfabesiyle hafızlık eğitimini almaya başladı. Bunlardan 3'ü şu anda hafızlığa hazırlık eğitimini alırken biri bitirdi o aşamayı, hafızlığına başladı. Şu anda bir cüzü bitirdi, ezberledi yani ve hafızlığına bu anlamda devam ediyor. Bunu gördük bu öğrencilerimizde çok azimliler, çok gayretliler, çok hevesliler. Kendileri bunu bir engel olarak, yani görememe durumunu bir engel olarak görmüyorlar ve bütün bu anlamda imkanlarını, şartlarını zorluyorlar ve gayet başarılılar, çok büyük bir mesafe kat ettiler. Biz de bu konuda onlara yardımcı olmak istedik, destek olmak istedik ve böyle bir kurs açtık. Bu kursumuz Türkiye'de ilk. Yani Türkiye'de görme engellilerle birlikte görme engelli olmayan hafızlık öğrencileri aynı sınıfta karma olarak bu eğitimi görürler iken bizler sadece görme engelli öğrencilerimize yönelik bu sınıfı açtık. Bu yönüyle bu faaliyet, bu çalışma, bu sınıf Türkiye'de bir ilk. Çok hakikaten bu görme engelli öğrencilerimize yönelik böyle bir faaliyet yürütmemiz, bu onlara dokunmamız bizi çok mutlu etti, çok memnun etti. Bu anlamda diğer ailelere, velilere, ebeveynlere tavsiyemiz şudur. Bu görememe durumunu bir engel olarak görmesinler. Bu bir engel değildir. Eğer varsa bu konuda evlatları mutlaka bizimle iletişime geçsinler ve onlar da bu hizmetten, bu faaliyetten yararlanabilsinler. Bizler bu konuda her türlü destek sunarız, her türlü yardımcı oluruz.